Mesai gününde ilk meclisimize hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dört yılı bizim açımızdan ben iyi geçtiğini düşünüyorum. iki bin yirmi dördün son gününde de arkadaşlarla hem birim müdürlerimizle hem meclis üyelerimizle hem de çalışan arkadaşlarımızla bir toplantı gerçekleştirmiştik zaten. Hem bir kutlama gibi hem bayramlaşma havasında hem de bir durum değerlendirmesi yapmıştık. Ben bu yapmış olduğumuz durum değerlendirme, değerlendirmesinden belediyemiz adına, kendi adımıza, e, grubum adına e, iyi geçtiğini e, söyleyebilirim. İnşallah iki bin yirmi beş yılında da hep beraber yine birlikte diğer gruptaki arkadaşlarımızla beraber oy birliğiyle bütün kararlarımızı alırız. İlçemize, memleketimize güzel hizmetler yaparız diye umut ediyorum. E, bu önümüzdeki ilk süreçte yapılacak olan iki bin yirmi dört yılında bir yetmiş milyonluk araç alma e, kararına varmıştık. Bak, bu tasarruf tedbirlerinden dolayı bakanlığa bununla ilgili yazı yazdık. İnşallah bakanlığımızdan, Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan da e, güzel, olumlu cevaplar gelir. E, aşağı yukarı bir yirmiye yakın e, bir araç alacağız. Bunun içinde kamyon, greyder, silindir, e, binek araç, yama kamyonu, yani ağırlıklı iş makinesi tarafında, fen işleri tarafında kullanılacak araçlar alacağız. E, bunun da toplam maliyeti yetmiş milyonu geçiyor. Bunun otuz milyonuna yakınını nakit, diğerini krediyle. İller Bankası'na da yine kredi için başvuruda bulunduk. İnşallah hem araç alım için Çevre Şehircilik'ten olumlu, daha sonra da İller Bankası'ndan yine Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan olumlu görüş gelir. Ee, bu araç alımını yaparız. Tabii İller, İller Bankası'ndan olumlu sonuç gelmezse kredi için Yapı Kredi Bankası'ndan, yani finansmanı, çünkü genelde araçların ağırlığını Ford'dan alacak gibi görünüyoruz. D M O üzerinden Yapı Kredi'den kredi kullanacağız. Tabii Yapı Kredi'den kullanılan kredi biraz fazla oluyor. İller Bankası'nın kredi faiziyle özel bankanın veya devlet bankalarının kredi faizi oranları yüksek. İnşallah temennimiz İller Bankası'nın bize bu krediyi sağlaması olur. Çünkü sonuçta biz yine sizlerin parasını, halkın parasını harcamış oluyoruz. Hani kendi cebimizden vermiyoruz bu parayı. Ee, yine aynı şekilde Büyükşehir Belediyesi Fevziye tarafında Sarıgerme'ye kadar köprüden ileriye sıcak asfalt yapma kararı almış. Biz burayı da dahil ettirdik programa ama burada şöyle bir şeye takıldık. Burada da bir beş dönüme yakın TİGEM arazisi çıktı yolun içinde. Ee, bu sebeple TİGEM'e bir yazı yazmıştık.
Yazdığımız yazı hani e, biz protokol kapsamında bize verilmesiydi. E, ama bu olumsuz geldi. TİGEM buranın kamulaştırılmasını e, talep ediyor. Ama sabah sağ olsun TİGEM Genel Müdürü'yle görüştüm kendim ben bizzat. Tekrar bir değerlendireceklerini söylediler. İnşallah hani sonuçta halka yapılacak bir hizmet. Bu yolun kapanma şansı da yok. Sarıgerme'ye giden yolun her ne kadar TİGEM'in beş dönüm arazisinin içinden geçse de bunun kapanma ihtimali yok yani. Kendisine de söyledim genel müdürün. İnşallah tekrar bir olumlu karar çıkar. Hazır Büyükşehir de bu işi yapmaya e, ikna etmişken, hevesliyken e, buranın da hani asfalt olması hepimiz için iyi olur. Daha önce de bahsettik. Büyükşehir zaten e, Karaçalı'daki ve Seyfettin'in devamını bu yıl yapacak. Biz de inşallah fen işlerimiz çalışmalarına başladı. Şehit Karaoğlu'nda Cengiz Topel'i sıcak asfalt yapacağız. Bu yıl biraz bir yol konusuna e, eğilmiş olacağız. <clears throat> Yine kısaca hani borçlardan bahsedersek artık çok fazla borcumuz kalmadı. Zaten daha önce söylediğim gibi devraldığımızda çok fazla borcumuz yoktu. Sadece otopark borcumuz var. on sekiz milyon kusur diğer bir önceki yönetiminden kullanılmıştı. sekiz milyon da biz kullandık. Toplamda yirmi yedi milyon otopark borcumuz var. Ee, piyasaya esnaf olan borcumuz da otuz beş milyon civarında. kırk iki milyon da kasamızda para var şu anda nakit olarak. Hani çok e, maddi anlamda zorluğumuz kalmadı ama dediğim gibi şimdi yetmiş seksen milyonluk aracı alımından sonra tekrar bir borçlanmış olacağız. iki bin yirmi beş yılında inşallah e, hep birlikte sizlerle beraber hizmet etmeye devam edeceğiz. Yaşadığımız yeri güzelleştirmek için hep beraber sizlerle birlikte elimizden geleni yapacağımıza inancım tam. E, iki bin yirmi beş yılının ilk meclis toplantısı hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Sayın Başkanım.
Çok büyük bir aksilik olmazsa gündem o kadar yoğun ki valla basın bile ikisi birden koşarak geliyor. Ee, o zaman ben şöyle size de döneyim. Ee, sonuna gelmiş bulunuyoruz artık, son demlerindeyiz diyebiliriz. Yarın Büyükşehir Belediyesi'nin Muğla İmar Komisyonu e, ilçemize geliyor. E, burada yerinde incelemeler yapacak. Bizim Dalaman İmar Komisyonumuz da buradan artık hem e, duyurulmadıysa da duyurmuş olalım. E, yarın saat on bir gibi, yani on buçukta burada olun bizim arkadaşlar da İmar Komisyonu'ndaki. on bir gibi Büyükşehir Belediyesi'nin ekibi gelecek, daire başkanı ve komisyonu. E, bazı konuları yerinde inceleme kararı almışlar. Yarın onları inceleyecekler. Aydem ve D S I'yi itiraz etmişti son düzlükte, biliyorsunuz, e, duymuşsunuzdur. Aydem'den geçen hafta sağ olsun e, Aydem yetkililerine de buradan teşekkür ediyorum. Olumlu görüşlerini bildirdiler. Aydem'le ilgili bir sıkıntımız kalmadı. D S I ile de şöyle bir sıkıntımız var. D S I arıkları kabul etmiyor.
Yani bu ilçemizde su kanallarının yani burası benim değil diyor. Muğla Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı'nın diyor. O da diyor ki artık tarımla ilgili benim bir söz hakkım yok. D S İ'nin diyor. Bununla ilgili bir mahkeme kararı da var biliyorsunuz. Mahkeme kararı D S İ'de olması gerektiği yönünde. Ama D S İ ısrarla mahkeme kararı olmasına rağmen bunu kabul etmiyor. Artık burada biz kendimiz İmar Komisyonu ve belediye olarak bu ipi kendimiz göğüsleyeceğiz. Çünkü vatandaşı daha fazla mağdur etmemizin bir anlamı yok. Ee, bu sonuca bir şekilde ulaştırmamız lazım. Ee, umudumuz dokuz Ocak'taki Büyükşehir Meclisi'ne bu kom-, komisyon kararlarını getirmek ama biraz zaman da daraldı, yılbaşı yıl sonu derken, e, yetişemeyebilir ama, e, Şubat Meclisi'ne yüzde doksan dokuz eğer aksi bir yine bir problem çıkmazsa, itirazla karşılaşmazsak Şubat Meclisi'nde Büyükşehir Meclisi'ne geleceği, e, öngörüyoruz. Meclisten geçince de askıya çıkacak. Mart sonunda itibariyle de bu işi Allah'ın izniyle bitirmiş olacağız. Elbette çözülen çözülemeyen hala sıkıntılar vardır. Ama biz İmar Komisyonu olarak, Dalaman Belediyesi olarak bu sorunların yüzde yetmişini seksenini çözdüğümüzü düşünüyoruz. Birçok mağduriyeti giderdik. Ee, şöyle bir, bir bilgi kirliliği de var. Arkadaşlar biliyorsunuz yirmi beş binlik iptal olmuştu. Büyükşehir tekrardan yirmi beş binlik için çalışmalara başladı. Bunun için de etüt, zemin etüdü yaptırması lazım. Zemin etüdünü yapan arkadaşlar da, e, tahminen bir on beş gün önce geldiler. Erdem Yer, Yer Bilimleri olması lazım. Fethiye'den ihaleye alan. E, şu anda yirmi beş binlik için zemin etüdü yapıyorlar. E, bilgi kirliliği şundan dolayı sanki, e, şöyle bir şey dolaşılıyor. Zemin etüdü yapılmamış bu revizyon için. E, yeniden yapılıyor. Buraya yani belediye unutmuş, eksik kalmış, ne bileyim böyle bir söylem var. Bu zemin etüdünün revizyonla alakası yok. yirmi beş binlikle ilgili çalışma yapılıyor. Orada yani yanlış bir bilgi kirliliği var. Yanlış bu bilgi kirliliği de sonra büyüyüp gidiyor. Sonra kendimiz de ulan biz de mi yanlış yaptık diyorum acaba, ben de yani herkes öyle deyince şaşırtıyor yani bizi de. O yüzden oradaki bilgi kirliliğini de gidermiş olalım. Ee, inşallah Mart ayında da revizyon işi büyük bir aksilik çıkmazsa bitmiş olacak gibi öngörüyoruz. Ben şimdiden bu zamana kadar belki, e, on beş yıl mı oldu bilmiyorum. Yani Sedat Başkan'ın üçüncü yılında başlamıştı herhalde bu revizyon. Arkasından Muhammed Başkan, yine Muhammed Başkan, bizle beraber sonuca ulaşacak. Yani ben, e, artık bundan sonra çok sorunların olmayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi mağduriyetlerin giderildiğini düşünüyorum yüzde yetmiş beş seksen oranında. Diğerleri de artık on sekiz uygulamasıyla veya başka bir yöntemle mağdur olan arkadaşlarımıza sorununu çözeceğiz ilerleyen günlerde. İlçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah, e, bunu bekleyen çünkü birçok sektör var, kişiler var, vatandaşlar var. Önemli bir konuydu. E, yani siyasiler için de çok önemli bir konuydu. Ben onun için tekrardan ilçemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.